Ya dün sadece dün çok can sıkıcı bir şey oldu aslında Twitter'a girince. Bayağı sinirlerim de bozuldu. Bir kız çocuğu, şarkı falan bitsin her şey söyleyeceğim, konuşacağım zaten. Çünkü konuşmak istiyorum bu konu hakkında. Çünkü sosyal medyadaki bu zorbalık, bu ayrımcılık muhabbetinden o kadar baydım ve sıkıldım ki yani bunu tarif etmesi gerçekten çok çok zor. Normalde şey diye düşündüm bu arada. Yayında konuşsam mı? Yayında konuşsam insanların canı sıkılır mı diye düşündüm. Sonra dedim ki herkesin canı sıkılsın bir zahmet. Çünkü yani birileri de konuşmayacaksa ne bokuma burada oturuyorum diye düşündüm. Bir kız çocuğu dün babasının baskıları yüzünden intihar ediyor. Babasının baskıları yüzünden intihar ediyor. Bilmiyorum, benimle aynı yaş grubunda olanlar var mıdır 90 doğumlular? Benim dönemimde de internet bu kadar yaygın değildi ama dergilerden bazı ünlülerin posterlerini alır odama asardım. Ve bazı kötü günlerim olduğu zaman bu posterlerle konuşurdum. Şaka da yapmıyorum bu konuyla alakalı. Kendime örnek aldığım ya da çok sevdiğim, çok beğendiğim insanlar vardı. Bir genç kızı babası intihara sürüklüyor. Çocuk intihar ediyor. Beni daha sonrası çok çok daha anormal derecede sinirlerimi bozdu. Çünkü insanlar vay efendim K-pop dinliyormuş da yaşamasa da olurmuş da işte gitmiş salak salak bilmem neyin altına yorum yapmış. Ya siz ne kadar bok insanlarsınız ya. Ne kadar bok insanlar var gerçekten şu dünya üzerinde. Yani müzik zevkimize göre de mi artık ayrışıyoruz acaba sosyal medyada? Artık buna göre de mi şey yapıyoruz, birbirimizi ayırıyor? Artık ayrımcılık o raddede mi yani? Hadi gene şey falan anlıyorduk, diyorduk ki işte siyasi parti ayrı siyasi partileri tutuyorlar. İşte birbirlerine o yüzden görüşlerini sevmiyorlar etmiyorlar diyorduk da.
Kimin abonesi bu?
Ya artık bu nasıl bir beyinsizlik ve ruh hastalığı?
Bu benim abonem, birazcık yaralı.
Bunlar bana normal gelmiyor. Asla normal gelmiyor. Çok anormal geliyor. Ciddi derecede psikolojik travmalar yaşıyor. Ve bunu küçük küçük insanlar da yapmıyor. Yani küçük küçük dedim, ben her zaman söylüyorum. Benim için 21 de küçük bir yaş, 22 de çok küçük ve genç bir yaş. Çok fazla hataya açık olduğunuz yaşlar. Pek çok şeyi bu dönemlerde öğreniyorsunuz çünkü. Ben de 21-22 yaşımda çok daha aptal bir insandım. Çok daha fazla şey düşünemeyen edemeyen bir insanım. Ama artık bu düpedüz kalpsizlik yani. Ölmüş birisinin artık arkasından konuşacak kadar bir insanı dinlediği müziğe göre yargılayacak kadar bir manyaklık. Daha öncesinde bunu şeyde de yaşamıştık. Bir TikToker öldürüldü.
Kimin abonesi bu? Bu benim abonem, birazcık yaralı.
Öldürüldü. İnsanlar dediler ki zaten TikToker'dı, öldürülsün.
Yani siz ruh hastası mısınız? Çok fazla ruh hastası var. Ciddi söylüyorum yani bu sosyal medyadaki zorbalık olayı günden güne artıyor ve saçma sapan şeylerden dolayı artıyor. Bu Twitch içerisinde de oluyor bu arada yani Twitch'te mesela şunu mu izliyorsun aptalsın <laughs> falan diyen aptallar da var yani. Güzel kardeşim, herkes istediğini dinler, istediğini izler, istediğine aşık olur, istediğine fan olur. Sana ne lan? Lan sana ne? Götü boklu. Sana ne? O kadar ayar oluyorum ki. O kadar ayar oluyorum ki böylelerine. Ha, eğer şu anda öyle olup izleyen böyle bir kişi varsa güzel kardeşim salaksın. Salaksın, git değiştir düşünceni. Çünkü sen salaksın. Kendini bu salaklığa ne olursun mahkum etme ya. Vicdansızsın. Psikoloğa görün. Git psikoloğa görün. Bu çok ciddi bir problem. Bir insanı dinlediği müziğe göre yargılamak lan. Oha, ne yapıyorsunuz? Al. Al, ben de dinliyorum. Bayılıyorum da ya. Bayılıyorum da. Çok da seviyorum. Gerizekalı mıyım ben şimdi? Ben de dinliyorum ki K-pop. Dinliyorum. Aha, kime ne lan? Ana. Kime ne? İstersem 90 yaşına gelir dinlerim. İstersem 50 yaşında dinlerim. Sana mı soracak insanlar neyi dinleyeceğini, ne yapacağını? Allah aşkına tekrardan söylüyorum. Bir daha da konuyu da açmayacağım zaten. Bu konu hakkında eğer ki konuşmasaydım kendimi çok rahatsız hissederdim. Bir kez daha mekanı cennet olsun umuyorum ki. Babası da umarım gerekli cezayı alır. Çünkü bir çocuğu, ya bu aile içi şiddet olayı inanılmaz boyutlarda zaten. Hele ki son dönemlerde Covid'le beraber insanlar eve kapanınca iyice arttı bu. İyice iyice arttı. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Son 7 aydır ciddi derecede bir aile içi şiddet söz konusu. Çok ciddi oranlarda bu söz konusu. Ne olursunuz içinizde bu psikolojik şiddeti görenler varsa yalnız olmadığınızı ben söylemek istiyorum.
Ablacım ben yaptım, umarım beğenirsin.
Yalnız değilsiniz. Her zaman elimden ne geliyorsa yapmaya çalışırım. Gerçekten ne geliyorsa yapmaya çalışırım. Hiçbir şey canınızdan kıymetli değil. Hiçbir şey sizin canınızdan kıymetli değil. Hiçbir şey sizden gerçekten önemli değil. Tabii bunu derken şeyden de bahsetmiyorum yani. İşte neden? Sen en önemlisin, başkalarına zarar verebilirsin. Kendi mutluluğun için değil bu. Yani birisi eğer ki senin psikolojik olarak sana şiddet uyguluyorsa, bu ailenin içindeyse bile, yani elimden ne gelir gerçekten bilmiyorum. Bu durumlarda zaten çok sinirleniyorum elimden bir şey gelmemesine. Çünkü ben sadece konuşabiliyorum. Mail atıyorsunuz, mailinize geri dönüp cevaplayabiliyorum. Onun dışında bir şey gerçekten elimden gelmiyor. Ama bunu sosyal medyada yaymak mı istersiniz? Etiketleyin beni. Her yerden paylaşırım. 7 düvele duyururum. 7 düvele duyururum ama.
Discord'da bir sürü insan var, arkadaşlar var. Ben sadece internetin şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece gir yayın izle kapat bilmem ne olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla dostluk kuran, yuva kuran var lan. Bizim chatten, bizim Discord'umuzdan yuva kuran bile var yani, anladın mı? Evlendiler, ettiler. Normalde Covid çıkmasaydı nikah şahitleri olacaktım. Gidemedim. Yani ne olur kendinizi yalnız hissetmeyin. Girin, konuşun, sohbet edin. Bir derdiniz olduğunda anlatın. Yani sizi seviyorum ve üzülmemenizi istiyorum. Umarım hepiniz de iyisinizdir diye de bir taraftan ümit etmek istiyorum efendim.